Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk kıymasıyla harika bir köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz malzemeleriyle başlayalım. 1 adet robottan geçirilmiş tavuk göğsünün üzerine rendelenmiş soğan, 1 tatlı kaşığı salça, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 5-6 dal maydanoz, 4-5 dilim bayat ekmek içi veya galeta unu, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı yedi türlü baharat, 2 çay kaşığı tuzumuzu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Köfte harcımız hazır. 10 dakika kadar buzdolabında bekletelim. Daha sonra şekil verme aşamasına geçelim. Köftelerimizden eşit parçalar alarak elimizle yuvarlayıp şekil verelim. Eğer ki elinize yapışıyorsa elinizi ıslatarak köftelerinize şekil verebilirsiniz. Sizin için daha rahat olacaktır. Köftelerimiz hazır. Köftelerimizi kızartmak için tavamıza yağımızı alalım ve yağımızı kızdıralım. Kızdırdığımız yağın içerisine köftelerimizin hepsini dizelim. Kızaran köftelerimizi çevirelim. Köftelerimiz piştikten sonra kağıt havlu serdiğimiz tabağımızın üzerine alalım ve servis yapalım. Köftelerimiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu yorum yapmayı unutmayın.